Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün tekrardan üretimhanedeyiz. Yem su kontrolü yaptık arkadaşlar. Hepsinin yemlerini, sularını tazeledik. Kafeslerin tabanlarını temizledik. Şu an bütün kafeslerimiz tertemiz. Bugün yuvaları açıp yumurtaları kontrol edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz 39-40 adet yumurtamız var. En az bir yarısının dolu olması lazım şu an. Onları kontrol edeceğiz. Evden kontrol kalemini getirdim. Hatta direkt istiyorsanız yumurtaları kontrole başlayalım arkadaşlar. Evet, buradan başlayalım. Burada olması lazım. Evet, dişimiz güzel bir şekilde yatıyor. Birazcık rahatsız edeceğim onu. Kalk bakalım. Dolu. Boş. Dolu. Dolu. 4'te 3 arkadaşlar. Sizlere göstermedik gerçi ama neyse. Evet, bir tanesi boş şu an arkadaşlar. Diğer üçü dolu. Burada 4'te 3 var. Hemen gösterelim. 9 yuvamız falan doluydu herhalde ya da 6. Tam hatırlamıyorum şu an. Ama 9 olması lazım. Burasının boş olması lazım arkadaşlar. Evet, boş. Yukarıda 9 yumurtamız var. Buraya başka yuvalardan yumurta kaydırmıştık bir alt kattakinden. Çünkü yatmıyordu yumurtaların üstüne. O yüzden dolayı buraya yumurta kaydırdık arkadaşlar. Dişiyi çıkartabilirsek eğer ki yuvadan dışarıya daha kolay bir şekilde yumurta kontrolünü yapacağız. Kaç bakayım kızım. Aferin. Yuvanın ağzı birazcık dar. O yüzden hem kalemi sokup hem de şey yapamıyorum, çekemiyorum arkadaşlar. Ama şöyle yapabiliriz herhalde. Boş. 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 Dolu. Boş. Dolu. Boş. Dolu. Dolu. Buradan da 4 tane var. 9'da 4. 2 ya da 3 tanesi dediğim gibi alt kattaki yuvadan kaydırma. Hiç yumurtalara yatmadı arkadaşlar. Yumurtaları size tam net gösteremiyorum. Çünkü hani yuvanın ağzı çok dar. Hem elim hem kameraya sokamıyorum ama şöyle yapabiliriz. Follukları çıkartıp o şekilde de kontrol edebiliriz arkadaşlar. En alttaki yere bakalım. Evet, folluğu çıkartacağım burada. Çıkartamıyoruz. Çünkü takıldı. Yuvaları biraz fazla sıkmışız arkadaşlar. Biliyorsunuz vidalarla tutturuyoruz buraya. O yüzden dolayı bu kapak arası birazcık daralıyor. Evet, yumurtalar burada.
Flash varken de net gözükmüyor. Şöyle dolu, boş. Ha, zaten kapattık flash kendini. Her neyse. Tek böyle gösterelim bari. Bakın bu dolu arkadaşlar. Bu boş. Ampul gibi parlıyor. Dolu, damar gözüküyor içinde. Dolu, boş. 5'te 3 şu an. Diğerlerinin dolma ihtimali var. Yarın belli olur zaten bir tane daha dolu mu boş mu olacağı. Yarın dolmazsa bir tanesi yani %100 boş kalacaktır arkadaşlar. Yuvanın kapağını kapatalım. Flash açıkken yumurtanın dolu olup olmadığını bu size gösteremiyorum elimdeki cihazda. Çünkü flaşın ışığı daha parlak geliyor. Buradan Japonesleri kaçırmıyor. Az izin vereceğiz mi kızım? Kalkın bakalım. Yok yok, sinirlenme kaç. Neyse, buna biz bakmıştık zaten. Şu an bir yumurtası boş, gerisi full dolu. O da zaten dolacak arkadaşlar. Hayvan yumurtadan kalkmıyor. Bir daha rahatsız etmeyeyim. En alttaki sarı takımımızın yumurtaları var. Oraya da bakalım hemen. Onun da folluğunu dışarıya alalım. Evet. 3 yumurtamız var. Yuvanın içi full sapsarı olmuş. Bu dolu arkadaşlar. Odaklayabilirsem sizlere şöyle. Damarlar gözüküyor arkadaşlar. Bakın boş. Ampul gibi parlıyor. Boş. 3'te 1. Hemen şunu tekrardan koymamız lazım. Yuvanın kapağını komple çıkartacağım. Telefonun flaşını ben kendim kapatmıyorum. Kendi ısındığı zaman kapanıyor. Hani onun da bir ayarı var mı yok mu açıkçası bilmiyorum da. Büyük ihtimalle vardır ama olmazsa ilerleyen zamanda yaparız. Evet, burada da 3'te 1 var arkadaşlar. En alttaki yerimiz dolu. Hemen oraya bakalım. Evet, geldik. Kaç bakalım. Kaç bakalım, kaç kaç kaç. Kameraya odaklayabilirsek. Heh. Bakın dolu, kalp atışı gözüküyor bunda çok net arkadaşlar. Kameraya odaklamaya çalışacağım tekrardan. Umarım gözüküyordur şu an kalp atışı. Ben çok net görebiliyorum buradan. Bakın bu da dolu arkadaşlar. Damarlar falan çok net belli oluyor içinde. 3'te 2. Diğer yumurtanın dolu mu boş mu olacağı 2 gün sonra belli olacak. Yarın büyük ihtimalle bir yumurta daha bırakacak dişimiz. Sırtta şu an bir yumurtası var zaten belli. Buralar şu anlık boş. Yumurtamız yok buralarda. Ama biraz önce ışıklarını daha yeni yaktık arkadaşlar. Çiftleştiler bayağı bir. Burada titrek dişimiz var. Bunun altına da yumurta kaydırdık.
Hayvanın kafa hiç durmuyor arkadaşlar. Sürekli böyle. Kamerada odaklamıyor niyeyse. Allah Allah. Kameranın ayarlarıyla oynadım. Büyük ihtimalle yanlış bir şeyler yaptık. Boş, boş. Kaç bakalım. Şu dolu. 4'te 1 burada. Buraya da yumurta kaydırdık dediğim gibi arkadaşlar. Kendi yumurtaları hepsi kendi yumurtası değil. Daha yumurtlamaya devam ediyor bu. 4'te 1 burada da. Toplamda büyük ihtimalle 19 yumurtanın dolu olması lazım. Biz dün bakmıştık ama video çekememiştim dün. Kısmet bugüneymiş. Evet. Burada bayağı bir yumurta var. Yani öyle gözüküyor. Gel bakalım. Şöyle odaklayayım. Boş. Bak bu başka yuvadan kaydırma. Üstünde kırmızı işaret var. Umarım görüyorsunuzdur. Boş. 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 Full boş arkadaşlar burası. Dolu değil. Burada dediğim gibi yatmayan bir dişimiz vardı. Onların oradan kaydırdık. Hemen şu karşımızda bir dişimiz var. Yumurtladı bayağı bir. Yumurtalarına yatmadı. Üst kata. Bu karşıya. Bir de bunun altına yumurtaları kaydırdık. Daha yumurtlamalar devam edecek arkadaşlar. Şu alttaki takımımız yumurtlayacak. Şöyle göstereyim. Bunlar yumurtlayacak. Buradaki iki takımımız yumurtlayacak. Bunlar biraz önce bayağı bir çiftleştiler. Ama en son yuvalarında yumurta yoktu. Bakalım tekrardan. Evet, hala yumurtaları yok ama sürekli çiftleşiyorlar arkadaşlar. Hani yaklaşık bir 10-15 dakika kadar çiftleştiler, biz geldiğimizden beri çiftleşiyorlar. Evet, evimizden de yavruları getirdik bu arada. Japones yavrumuz vardı. Bakın burada. Yerdeki yavrumuz. Yemlikte bir tane yavrumuz var. Onu da getirdik arkadaşlar. Umarım şu aspiratör sesini bastırmıyordur. Şu an aspiratörümüzle çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Buradan boru sayesinde havayı dışarıya atıyor arkadaşlar. Kuşların şu an sularında bir şey yok. Normal sade su koyduk. Sadece bir tane kuşumuzda probiyotik var arkadaşlar. O da rahatsız biliyorsunuz ki. O yüzden dolayı buna probiyotik verdik arkadaşlar. Hala bir hani aslında iyileşmedi daha, hani bir gelişim falan göstermedi. Kuşumuz hala aynı yerinde sayıyor. Buna özel ilaç alındı. E. coli için arkadaşlar. 100 gramı 130 lira gibi bir fiyat. Ya 100 gram ya 200 gram, yanlış hatırlamıyorsam. Büyük ihtimalle 100 gramdı ama. 100 gramı 130 liraya bir ilaç alındı. Aslında bu kür E. coli'ye iyi geliyor. Bütün kümese o kürü uygulayacağız. Hem de bu kuşumuza da uygulamış olacağız. Olmazsa onu da yapılırken tarifini falan size de veririz. Ya da ismini veririm. Sizler araştırırsınız.
Başka gösterebileceğim bir şey yok. Şuradaki tohumları söyleyeyim tekrardan. Soranlar vardı. Burada sağlık tohumumuz var arkadaşlar. Yani Google'a muhabbet kuşu sağlık tohumu yazarsanız direkt çıkıyor zaten. Kings de herhalde bu tohumun markası. Altta Foniopodi var. Genellikle kuruma için kullanılan bir tohum arkadaşlar. Yanında kuru mamamız var. Onun haricinde burada çeşitli vitaminlerimiz var şunun içinde. Bu probiyotik arkadaşlar. Evdeki şişeden bölüp buraya getirdim. Fertivitimiz var. Altta Versele A21 elle besleme mamamız var burada. Şu arkada da elle besleme şırıngamız var. Şöyle gösterelim. Bu aparatı da Akyol kardeşlerden aldım. Üstünde zaten reklamı var. Şuraya basıyorsunuz, ışığı yanıyor arkadaşlar. Pili bittiği zaman pilini değiştiriyorsunuz. Gayet güzel, kullanışlı bir kalem. Kuşlarımızı biz buradan şeye götüreceğiz. Bakın burada Vilkonsumuz var. Bunlarla banyo yaptıracağız kuşumuzu. Vilkons çok çok faydalı arkadaşlar kuşlara. İnternete yazıp detaylı bir şekilde faydalarını öğrenebilirsiniz. 50 gram bu. Bunu alışveriş yaptığımız sitede belli bir miktar ulaştığı zaman fiyat hediye gönderiyorlardı. 300 liraydı herhalde yanlış hatırlamıyorsam. 300 lira üstüne hediyeydi. Zaten bizim de 400 lirayı bulmuştu aldığımız parçalar. O yüzden dolayı bize bunu hediye gönderdiler. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı kontrol ettik. 40'ta 19 tanesi şu an dolu. Yarı yarıya dolu olması lazımdı. Hani bir iki tane fazla olsa daha iyi olurdu aslında. Büyük ihtimalle gene yumurta sayımız bir 50-55'i bulacak. 30-35 tane falan da yavru çıkacak ve 10-15 tane boş yumurta olur büyük ihtimalle. Şu an öyle gözüküyor. Yeni ortam için, kuşlar için bence şu an gayet güzel bir rakam. İlerleyen zamanlarda daha sağlıklı bir şekilde yumurtaları dolduracağız. Şu an dediğim gibi gayet güzel. Yakın zamanda belki buraya salma gelebilir arkadaşlar. Onun da videosunu çekerim sizlere. Bu kafeslerin çoğu o zaman kalkacak salma geldiği zaman. Ortam birazcık daha rahatlayacak. İlerleyen zamanda bu kafesimizden bir tane daha alınacak. O da karşıya yerleşecek. Şu yukarılara hala led çekemedik. Yukarılara led çekilecek arkadaşlar. Odanın aydınlatması daha da güzelleşecek. Yapacağımız hani yenilikler bunlar olacak. Şimdilik başka bir şey yok. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.